Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu O G M Materyal M E B Mobil Soru Bankası onuncu sınıf Matematik Uzay Geometri Test iki olacak. M E B yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Detaylı anlatımlar için sevgili arkadaşlar hem test bire bakabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımdaki uzay geometri ile ilgili M E B kazanım kavrama testlerinde çok detaylı konu anlatımları yapıyorum. Onlara bakabilirsiniz. Birinci soru şöyle söyler bize arkadaşlar. Bir köşesinden çıkan üç ayrıtının toplamı on sekiz olan dikdörtgenler prizmasının hacmi en çok kaç santimetre küp olur? Önce okuduğunda anlaşılması güçmüş gibi duruyor değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Herhangi bir köşe al. Aldım bu köşeyi. Buradan çıkan üç tane ayrıtı diyor sevgili arkadaşlar. bir, iki, üç. Bunlar yani tam da üç boyutu. Al başka bir e, kısmı al. Mesela şu köşeyi aldım. Bak buradan bu çıkıyor. Bu çıkıyor. Şu gözükmeyen şu arkadaş çıkıyor. Güzel değil mi? Arkada görünmeyenler her zaman nokta nokta çiziliyor. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? A, B ve C. Bakın burası B'si burası B. Burası A kadar, şurası C kadar, burası da B kadar. Kırmızı için de aynı, yeşil için de aynı. Diğer ayrıtları, tam ayrıtlarını söylüyor. Yani A çarpı B çarpı C en çok kaç olabilir diyor sevgili arkadaşlar. Peki ben ne biliyorum? A artı B artı C eşittir on sekizi biliyorum. Temel kavramlarda iyice öğrenmiştik sevgili arkadaşlar. Yine kanalımda anlatıyorum sayılar konusu, temel kavramlar konusu. Onlara da bakabilirsiniz. Ne diyoruz? Böyle toplamlarda arkadaşlar şu sayılar birbirlerine en yakın oldukları zaman çarpımları en büyük olur. Yani A, B, C birbirine yakınlaştıkça çarpımları büyük olur. Küçücük bir örnek vereyim. A artı B yirmi dört olsaydı bak bir ve yirmi üç düşün. Çarpımları yirmi üç olur. iki ve yirmi iki kırk dört. Oysa on iki on iki seçsen yüz kırk dörde kadar gidiyorsun. Böyle. Arkadaşlar burada da benim seçeceğim altı, altı, altıdır. Ama hocam dikdörtgenler prizma dedi. Siz şimdi altı altı yapınca küp oluyor. Arkadaşlar küp de bir dikdörtgenler prizmasıdır. Ayrıtları farklı ya da küp değil demedi ki. Bu durumda maksimum altı çarpı altı çarpı altıyı görürsün. otuz altı iki yüz on altı olur arkadaşlar. bire C dersin. Polemiğe girmeden yola devam edersin. İkinci soruda şöyle seslenir. Bir küpün ayrıt uzunluğu yüzde yirmi arttırılırsa hacmi kaç, yüzde kaç artar? Hmm.
Küp sevgili arkadaşlar, küpün hacmini nasıl buluyoruz? Bir e, kenarı bir ayrıtı A ise A çarpı A çarpı A'dan hop A küp şeklinde buluyoruz. Bu orijinali büyüttüğümde sevgili arkadaşlar bir ayrıtını artı yüzde yirmi arttırıyorum. Ee, ya bunu hep yüzdelerde söylüyorum ama bak A artı yüzde yirmi arttır. Hop yirmi bölü yüz kadarını arttırıyorsun değil mi? Sevgili arkadaşlar bunu toplarsan yüz yirmi A bölü yüzü bulursun ki bu da bir virgül yirmi A'dır. Aklında olsun. Bir şeyin yüzde yirmi fazlası kendisinin bir nokta iki ile çarpımıdır. yüzde kırk yedi fazlası bir nokta kırk yedi ile çarpımıdır. Bu her zaman bir tam, bak bunu böyle okursun. Bir tam, bir tam yüzde yirmi diye okursun. Şimdi yeni halde bir, bir virgül yirmi A çarpı bir virgül iki A, bir virgül iki A ile çarparsın. Bak A küpleri görüyorsun. bir virgül ikinin kübüne bakacaksın. Bunları da kolay çarpmak için şöyle düşün. Sonra bine böleceğiz. on iki, on iki, on iki çarpacağım. on iki ile on ikinin çarpımının yüz kırk dört olduğunu zaten biliyorum. Bir tane daha on iki ile çarpalım arkadaşlar. bir virgül ikilerle çarpmışın gibi zaten. Ne görüyorsun? sekiz, sekiz, iki, dört, dört, bir. İyi, kolay da çarptık yani. sekiz, iki, yedi, bir. O bine de bölüyorsun arkadaşlar. Ne oldu? bir tam yedi yüz yirmi sekiz A küp oldu. Bak bir tam var. Dikkatini çekerim. Bir tam, bir de sevgili arkadaşlar binde yedi yüz yirmi sekiz. Binde yedi yüz yirmi sekiz nedir? Yüzde yetmiş iki virgül ikidir. Geçmiş olsun. Şu birin üzerine gelen her fazlalık senin yüzdendir. Bak burada yüzde yirmi gelmiş birin üzerine. Burada binde yedi yüz yirmi sekiz ya da yüzde yetmiş virgül yetmiş iki virgül sekiz. Bunu da nerede görüyorum? B şıkkında görüyorum. üç ile devam edelim arkadaşlar. Ayrıtları üç, altı, dokuz olan bir dikdörtgenler prizmasından ayrıtları, ayrıtı tam sayı olan en az kaç küp elde edilir? Hmm. Dur ben bunu şöyle çizeyim. Ee, üç, altı, dokuzu yukarıya doğru mu çizdik? Neyse. Tamam. Arkadaşlar hatırladınız değil mi? <laughs> Ortaokul günleriniz geldi aklınıza. EBOB EKOK sorusu dokuz. Bu arkadaşları nasıl ayırırsın? Bak üç, iki, iki ayırırsan üç, üç ayırırsın. Şu arkadaşı da üç bölmeye ayırırsın. Bunlar da üç, üç, üç olur. Bunun için ne yaparsın? üç, altı, dokuzun E B O B'unu bulursun. Bunları da nasıl buluyorduk? Ortak bölenleri. bir, üçe böldüm. iki, üç. Hop. Hepsini de böldü. Bundan sonra ortak bölen yok. Bu üç arkadaşın da E B O B'ları üçtür arkadaşlar.
Şu kısım zaten üç santimdir. Altılığı iki bölmeye bölebilirsin. iki bölüm. Dokuzluyu da üç bölmeye bölersin. Bak burada iki tane zaten üst üste duruyor. Bu iki taneden üç tane üst üste var. Toplam altı olur ki şunları çarparak zaten şu kalanları çarparak bu küp sayısını da bulabiliyorsun. Hop altı tane dedim. Daha güzel çizerek ben size göstermeye çalışayım. Hop üç, altı, şöyle de dokuz gidiyor ya. üç, altı, şu da dokuz gitsin arkadaşlar. Bak küp küp ayırıyorum. Ayırdım. Şurası üç, burası üç, burası üç oldu. Hop küp oldu. Şimdi bir üç daha böyle ayırdım. Bak üç, üç. Bu üçleri burada dokuz olduğu için iki tane ayırırsın değil mi sevgili arkadaşım? Aynen öyle. Hop. Bak üç tane aşağıda oldu. Bir sırada yukarıda var. altı tane oldu. üçe de A dedik. dört ile devam ettik. Hmm, enteresantemente. Diktör, bir dikdörtgenler prizmasının ayrıtları arasında dört bölü A artı dört bölü B artı dört bölü C eşittir on bir bölü beş bağıntısı vardır. Prizmanın yüzey alanı yüzey alanı kırk dört birim kare ol ise hacmi ne kadardır? Şimdi ben böyle ezber şeyleri, kurgulu soruları hayat çok da sevmiyorum açıkçası arkadaşlar ama şimdi bir dikdörtgenler prizmasında ezber de yapmadan söyleyeyim ben size. Bak hacimi ben her zaman şöyle bulurum arkadaşlar. A, B, C olsun. Taban alanını bulurum. Benim için her zaman böyledir ki ileriki sorularda öyle yapacağız. A çarpı B. Bir de bu kesit sürekli kendini yukarıya doğru aynı muhafaza ettiği için bak bunlar hep aynıdır. Şunlar şu tabanla aynı yüzeylerdir. Hiç değişmeden çıktığı için bir de yüz, e, yükseklikle çarparım. Bu kadar boyunca değil mi? Bu hacimdir arkadaşlar. Yüzey alanın ne? Bak yüzey alanında şu. C çarpı A şuranın alanı değil mi arkadaşlar? Evet hocam. Bundan kaç tane var? İki tane var. Bir de arkasında var. İki tane A çarpı C. Artı B çarpı C'den kaç tane var? Bir burası var, bir de arkası var. İki tane de bundan var B çarpı C'den. Bir de sevgili arkadaşlar A çarpı B var. Taban ve tavan. Bundan da iki tane var. A çarpı B. Bak ne oldu? İkişer tane. İki tane A C artı A B artı B C. Tamam. Bu da yüzey alanın. Bu da hacmin. Buradan yürüyeceksin. Kurgulanmış. Ne yapacaksın? Şu arkadaşın paydalarını eşitlemek için bunu B C ile, bunu A C ile, bunu da A B ile çarparsın. Ne olur? dört tane B C, dört tane A C, dört tane A B.
Bölü A B C çarptın. A B C. Bu kaçmış? on bir bölü beşmiş sana verilen. Arkadaşlar ne görüyorsun? dört parantezini al diye yalvarıyor adeta. B, C, A, C, A, B. Bak tanıdık değil mi? Ama iki tane istiyordum. Sana fazlası verilmiş. dört tane. A, B, C kim? Hacim. Bu da on bir bölü beşmiş. Sen bunu bulmaya çalışacaksın. Peki bu arkadaş verilmiş mi arkadaşlar? Verilmiş. Nasıl verilmiş? Bak şu dördü iki çarpı iki olarak gör. iki tanesi zaten şurası kırk dört. Burası kırk dörttü. Güzel. kırk dört çarpı iki nedir? seksen sekiz. seksen sekiz bölü, artık buna hacim diyeyim. Hacim. Hop. Eşittir on bir bölü beş. Sadeleş sadeleş. sekiz. Hacim sen buraya geç. beş ile çarp. Volüm diyelim. kırk olur sevgili arkadaşlar. Birim miydi? Birim kare. Birim küp. Anlaştık. Güzel. E, bütün yaptığımız işlem bu. dörde de D deyip beş ile devam ettik. Beşinci soru şöyle seslenir. Ayrıtları dört, altı, on santimetre olan dikdörtgen prizma en küçük yüzey alanı üzerinde duracak şekilde. Ha bak şimdi öyle yapacağım mesela. Arkadaşlar hop dört, altı, on. En küçük yüzey alanı üzerinde duracak şekilde. En küçük yüzey alanı burası değil mi arkadaşlar? dört çarpı altı değil mi? Güzel. Ee, su ile doludur. Hop, yarısına kadar suyla doldurmuş. Burası dolu arkadaşlar. Yani beş santimi dolmuş. Ee, aynı prizma en büyük yüzey alanı üzerinde duracak şekilde çevrildiğinde suyun yüksekliği ne olur? Arkadaşlar çevirdiğimde bu sefer ne olacak? En büyüğü üzerine deviriyorum ama dikkatinizi çekerim. En büyüğü dediğine göre burası on olduğu kesin. Burasını dört mü dersin altı mı dersin? Tabii ki altı. altı çarpı ondur en yüksek. Burası da dört kadar. Şimdi yeni su seviyen ne kadar olacak arkadaşım? Şu yükseklik kadar, H kadar, sen bunu merak ediyorsun. Bana şuradaki suyun hacmini söyle. Söylüyorum hocam. Az önceki soruda anlatmıştın. Tabanı dört çarpı altı. Hop yüksekliği beş. Arkadaşlar buradaki su hacmi ile buradaki su hacmi eşit olacak. Eşit. Taban alanın altı çarpı on çarpı yükseklik H aradığın değer.
İşte bu. Buradan on hiç çarpıp da kendini de yorma. Bak sadeleşiyor. Herkesi altıya böl. Böldüm. Herkesi beşe böl. Hop iki. Böldüm. Herkesi ikiye böl. Hop böldüm. Bir şeyler kaldı mı? Kalmadı. Burada bir kaldı. H ile çarpıldı. H. Burada da bir kaldı. iki ile çarpıldı iki. H eşittir iki. iki santimmiş arkadaşlar. beşe de iki e, diyerek yani B diyerek beş altı ile devam ediyoruz. Bir kenar uzunluğu altı birim olan küp. Hop bir küpü çizdik gene. Ne kadar da seviyorum değil mi çizmeyi? Bütün yüzeyleri eş kare fayanslarla kaplanacaktır. Dırırırıt, şuralara e, fayanslar e, kaplayacağız demek ki. Fayanslar, bu iş için elli dört adet fayans. Dırırırıt. Kullanıldığına göre fayansların bir kenar uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar kaç yüzeyim var benim? altı yüzey değil mi? elli dört bölü altı dokuz olur. Her bir yüzeyde dokuz tane fayansım varmış demek ki. Bak güzel de iyi tahminle böyle üç <laughs> tane şey yapmışım. dokuz tane fayans var. Her biriminde altı idi değil mi? Her bir e, ayrıt uzunluğumda. Bir fayansın kenar uzunluğu söyleyeyim bana arkadaşlar. altı bölü üçten iki. ikiye iki. Hop B. Yani hiç işlem bile yapmadım. Gördünüz yani. altı bölü üç, hadi onu yapayım bari. iki. <laughs> Şunu yazmış olalım. iki dedik. Abo kök iki kök üç. Düşünsenize e, sipariş veriyorsunuz. Kök üç e, birim uzunluğunda fayans verir misiniz? Zor. E, dükkan sahibi kovmasın. Dikkat. Yukarıdaki deponun çatısı kaç metreküptür? Ah, bak sevgili arkadaşım, aynı mantıkta şahane çözeceğiz. Hiç şeylere falan gitmene gerek yok. Sevgili arkadaşım bak şu arkadaş da çatı da bir prizma. Hocam nasıl bir prizma? Üçgen prizma arkadaşlar. Bak şu tabanını çiz. Çizdin mi? Bak yükselttim çatıyı. Şöyle yatay koydum. Tık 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 tık. Şöyle kaldırdım. Şurası şu görmüş olduğun şurası. Tamam. Bak bunun hacmi nasıl bulunur? Taban alanı bulursun. Yükseklikle çarparsın. Hepsi bu kadar. Bunun hacmini bulacağım. Taban alanı ne kadar arkadaşlar? beş çarpı yirmi dört bölü iki. beş çarpı yirmi dört bölü iki değil mi? Hop hop on iki altmış. Şurası altmış metrekare. Şimdi yükseklikle çarpman lazım. Senin burada yükseklik dediğin şey ne? Burada genişlik olarak gözüken altmış arkadaşlar. Burayı da sana altmış vermiş. Kaldırdım. Hop hacmi hesaplıyorum. Bu şekilde hesaplıyorum. altmış çarpı altmış üç bin altı yüz metre küptür. Hacim böyle hesaplanır arkadaşlar. Bak cisim Yukarıya çıkarken hiç kendini bozmuyor. Aynı sana şeyleri veriyor, kesitleri. Bak burası aynı, burası aynı, burası aynı. Hop şuradan bir kesit al. Burası da aynı. Sana hep aynı kesiti veriyor. Buradan hop yukarıya doğru banyo şeyi gibi oldu. Değil mi? Hiç bozulmuyor. O zaman bu alanı hesaplarsın. Yükseklikle çarparsın. Konu kapanmıştır. Hop yediye ne dedik o zaman? üç bin altı yüz. B dedik sevgili arkadaşlar. sekizde devam edelim. Aa bak bu da güzelmiş. Bir küpün yüzeylerini bir, iki, üç, dört, beş, altı sayıları karşılıklı yüzlerindeki sayılar toplamı eşit olacak şekilde yerleştiriliyor. Arkadaşlar küp deyince zaten herkesin aklına ilk gelen şeylerden biri zar olur. Tavla oynamayı biliyor musunuz bilmiyorum ama öğrenin. <laughs> Kültürümüzde var. bir, üç, iki. İleride e, meslek sahibi olduğunuzda da işinize yarar. Bak üçün karşısında dört olacak, ikinin karşısında beş olacak, birin karşısında da altı olacak. Diyor ki küpün görünen kısmı yukarıdaki gibidir. Bu benim için tahtadaki şeyde kağıttaki gibidir. Bu küp sağa doğru, sağa doğru yirmi beş kez, aman Allah'ım. Sonra öne doğru yirmi iki kez devrildiğinde küpün görünen kısmı aşağıdakilerden hangisidir? Geçmiş olsun. Teker teker al eline şimdi zarı. Zarda da hep böyledir. birin karşısı altıdır, ikinin karşısı beştir, üçün karşısı da dörttür arkadaşlar. Zarı al yirmi beş kere çevir. <laughs> Olacak iş mi? Arkadaşlar senin burada bir şey geliştirmen lazım. Bir örüntü. Bak. bir, bir kez çevirirsen üstte kimi görürsün? beşi. İki kez çevirirsen hop beş, altıyı. Üç kez çevirirsen ikiyi. Dördüncü kez çevirirsen tekrar biri. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sürekli kendini tekrarlar. Arkadaşlar dört ve dördün katlarında yine aynı şeyi bulursun. yirmi beşte kaç tane dört var? altı tane. altı kere bu işlemde aynısını görürsün. Bak üç ve dördün yeri değişmiyor. Tak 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 sağa doğru gidiyorsun çünkü. En son bir kere daha çevirirsin sevgili arkadaşım. Gel bir kez daha devir. yirmi dört kere devirdin. Bu da bu da yirmi dördüncü devirme değil mi? Şimdi yirmi beşinciyi çiziyorum, çizi, e, çiziyoruz. üç ve dört yerini muhafaza etti. bir buraya geldi arkadaşlar. altı buraya geldi. Hop beş yukarıya çıktı bak. beş burada, iki burada. Kabul mü? Kabul hocam. Arkadaşlar şimdi aynı şeyi öne doğru, şuraya doğru atacaksın. Kaç kere? yirmi iki kere. Dörder dörder yine aynı şeyi yaptın. Bak bu sefer de bir ile altının yeri değişmedi. Hop şöyle gel.
bir ve altının yerleri değişmiyor arkadaşım. bir burada, hop altı da burada. Güzel. Daha sonra yirmi kere çevirdin. yirmi iki olması için iki kere daha. Bak bir kere çevirdin dört geldi. İkinciyi çevirdin beşin karşısındaki iki geldi. Ee, iki buraya gelirse dört de tam karşısına gelecek. Buraya gelir. Bu durumda dördün karşısı üç olur. ikinin karşısı da beş olur. bir, iki, dört. O hemen A şıkkına koymuşlar. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Her bir dörtte kendini tekrarladığı için yirminci de kendi şeklini muhafaza ediyor. Dikkat, buradan buraya çevirdim. Sonra buradan da buraya çevirdik. Evet, güzel, fena değildi. dokuzda devam edelim. Bir küpün yüzeylerine bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Bu sefer de değişik rakamlar yazılmış sayılar. Rastgele yazılıyor. Bu küpten yirmi yedi tane rastgele birleştirerek yeni bir küp elde ediliyor. Bu küp bir iple asılıyor. Küpün görünen yüzlerine bulunan sayıların toplamı en fazla kaçtır? Rahat ol diyor. Ne var ki bütün yüzeyleri on bir ile çarparım, olur biter değil mi? Ama kazın ayağı öyle değil sevgili arkadaşlar. Dikkat dikkat. Şimdi ben size güzel şeyler söyleyeceğim burada. Dediğim gibi çizmeyi de çok seviyorum. Hop. Arkadaşlar bir kere yirmi yedi tane kübün varsa her bir yüzeyde kaçar tane? Üçer üçer olacak değil mi? Hop. Şu arkadaşları da indirdim. Şunları da indirdim. Hop. Tamam. Gördüğünüz üzere yirmi yedi tane varsa arkadaşlar üçer üçer üçer. altı tane yüzeyin var arkadaşım değil mi? altı yüzey. Her bir yüzeyde de dokuz tane, altı çarpı dokuz, elli dört tane sayı görüyorsun bir kere. Hocam uzatma işte, elli dördü on bir ile çarp. Olmaz arkadaşım. Neden olmaz? Bak şimdi şu köşelere bir bakar mısın? Bak köşeler, köşeler bir zarın, aynı zarın ya da aynı kübün e, yüzeyleri. Değil mi? Arkadaşım sen burada seçsen seçsen en büyüklerini seçiyorsun rastgele ya, en büyük istiyorsun. on bir, dokuz ve yedi yazabilirsin. Tamam. En fazla yazabileceğin görünmeyen kısımlarda bir, üç, beş olduğunu düşünürsün. Bunlardan kaç tane var? bir, iki, üç, dört, dört de altı, sekiz tane. Yani sekiz tane sevgili arkadaşım yedi, yedi, dokuz ve on bir yazarsın. Öyle değil mi? Güzel. sekiz adet.
Bunları gördün. Anlaştık. Yani bunların her birini on bir yazamazsın. Çünkü değişik değişik şeyler yazman. Bitti mi? Bitmedi. Arkadaşım bak şurada da şurada duran zarların da ya da küplerin de iki yüzeyini görüyorsun. Bak şurası, şurası. Keza bu, bu ve bak bunun da iki tanesini görüyorsun. Sevgili arkadaşım burada da seçsen seçsen ne seçersin maksimum olsun diye on bir ve dokuz seçersin. on bir, dokuz değil mi? on bir, dokuz şeklinde seçersin. Bunlardan kaç tane var? bir, iki, üç, dört yukarıda, bir, iki, üç, dört aşağıda. Bitti mi? Bitmedi. Bir de dört tane de şu çepeçevrede var. Ee, dört, sekiz, on iki tane sevgili arkadaşım. on bir, dokuz ve on bir diyelim. dokuz ve on bir olur. Anlaştık. Ve dikkat et bak elli dörde doğru gidiyorsun. E kimler kaldı arkadaşım? Sadece şunlar kaldı. Bunlarda da on bir hakkını kullan. Sadece bunlar kaldı. Şu köşeyi de hop, şunlar köşeleri de hadi madem gözüksün. Şurayı da mavi yapayım da mavi oldu belli olsun. Bak buralarda da on bir hakkını kullanırsın değil mi? Pat pat en büyük olsun diye. Bunlardan kaç tane var? Her yüzeyde bir tane var. altı tane var. altı tane daha on bir var. Test et. elli dört tane oldu mu arkadaşım? Bak sekiz, üçer tane, yirmi dört tane burada yüzey saydın. yirmi dört de burada saydın ikişer tane de. kırk sekiz. Ha, altı tane de burada saydın. elli dört. İçin rahat etti. Şimdi geldin toplamaya. Sevgili arkadaşlar ben bunu şöyle kolay toplarım. Şunların toplamları yirmi. E, artık bundan sonra çarpacaksın. yirmi toplamları olan kaç tane görüyorsun? yirmi tane, yirmi tane dokuz, yirmi tane on bir görüyorum ben. Yani yirmi çarpı yirmiden dört yüz yapar şunların toplamları. Şunların toplamları dört yüz yaptı. sekiz tane yedi vardı. Hop elli altı da bu. sekiz kere yedi. altı tane de on bir daha var. altmış altı da bu. Topla bunları. Hop iki, bir elde hop hop iki, hop beş yüz yirmi iki. beş yüz yirmi iki nerede? C şıkkında. Anlaştık değil mi? Burada dikkat etmen gereken kendini tekrarlayan arkadaşlara dikkat edeceksin. onla bitirelim olayı. Bir kenarı. Bak bu da güzel soru ha. Dırıt dıt dırıt. Şimdi orada çizmesi ve görmesi zor olacağı için ben size şuradan göstereceğim. Al kendime çizmişim. Bir kenarı on santimetre olan bir kübün bir köşesinden bir kenarı dört santimetre olan bir küp şekildeki gibi çıkartılıyor. Ben şuradan çıkartıyorum sizin için görelim diye arkadaşlar. Hop çıkarttım.
Bak bunu kestik. Tak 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 tak. Hatta şunlar kestim, çıkardım. Şuralar artık şey oldu. Nokta nokta gitti çünkü. Tamam. Değil mi? Gitti bu arkadaş. Ee, buna göre oluşan yeni cismin yüzey alanı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar klasik bir numara. Bak. Eskiden şu yüzeyin vardı. Bak bu gitti. Kim geldi? Şu geldi. Arkadaşlar burası gitti, orası geldi. Senin şuradaki yüzeyin gitti. Kim geldi? Hop, şurası geldi. Burası geldi. Ve dikkat, önden baktığında sevgili arkadaşım şurada bir yüzeyin daha vardı değil mi? Kırmızı kırmızı. O gitti. Kim geldi? Onun yerine şu geldi. üç yüzey gitti. üç yüzey geldi. Şuradan da görecek olursan değil mi? Bak bir, iki, üç yüzey gitti. Yerine bu üç yüzey geldi. E bir şey değişti mi arkadaşım? Hiçbir şey değişmedi yüzey alanı için. Hacmi azaldı. Hacmi altmış dört birim küp mü? Birim mi diyor artık? Santimetre küp azaldı ama e, yüzey alanında bir değişiklik olmadı. Sen bunu boyasan yine aynı e, miktarda boyaya ihtiyacın olur. E'dir sevgili arkadaşlar. Gösterdiğim gibi E'dir bunun adı. Değişmez. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.